Kedi yavrusu görmek ne anlama gelir? Rüyada kedi yavrusu görmek, sıkıntılarınızın bitmesine, evliler için bir bebeğinin olacağına, sağlığınıza kavuşmaya delalet eder. Rüyada kedi yavrusu sevmek ise önemli bir kişiliğe, merhametli olmaya, işlerinizin yoluna gireceğine, manevi yönden kendinizi geliştirmeye delalet eder. Rüyada kedi yavrusu görmek, sıkıntılı işlerinizden kurtulmaya delalet eder. Rüyada yavru kediye süt vermek ise ilim ve irfan yönüyle kendinizi geliştirmeye, zor durumdaysanız yardım görmeye delalet eder. Rüyada yavru kediyi beslemeye çalışmak ise çocuklarınız için hayırlı işler yapmaya, problemlerden uzak durmaya işaret eder. Rüyada beyaz yavru kedi görmek ise bekarlar için kısa süre içerisinde kısmetinizin açılacağına, evliler için evlat sahibi olmaya delalet eder. Rüyada siyah yavru kedi görmek ise hayırlı bir insanla tanışmaya, bekarsanız kısmetinizin açılacağına, evliyseniz çocuk sahibi olmaya delalet eder. Rüyada yavru kedi annesinin yanında görmek ise kısa zamanda bir yolculuğa çıkmaya işaret eder. Rüyada yavru kedinin tırmaladığını görmek ise hatalarınıza dikkat etmeniz gerektiğine, bu rüyanın uyarıcı bir rüya olmasına delalet eder. Rüyada yavru kediyle oynamak ise basit gibi gözüken ufak bir hayırlı işinizin büyük sonuçlar doğuracağına delalet eder.
Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınıza paylaşmayı unutmayınız.